Kendisine hakaret ettiğini anlattı. Altaylı, Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'ün F B I ve C I A ile toplantı yaptığını haberleştirdiği için dinlendiğini de söyledi. Haberin yayınından sonra Ergenekon soruşturması başladı. O zaman haberin derinlemesine araştırmasını yaptım. Mersin'de Louis Sakka'nın yakalanmasıyla ilgili toplantı olduğunu söylediler. Ancak Mersin'de yakalanan bir teröristle İstanbul'da bulunan Cumhuriyet Savcısının Amerikalılarla toplantı yapmasının bağını kuramadım dedi. İBDA-C örgütüyle irtibatlı olduğunu iddia ederek dinlenilen isimlerden tarihçi yazar Kadir Mısıroğlu ise savcılık ifadesinde şunları söyledi. bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana Fethullah Gülen hareketini hem dini açıdan hem de siyasi açıdan ağır tenkitlere maruz bıraktım. Dinlenme nedenimin gerekçesi sahtedir. Bu işi yapanların cezalandırılmasını talep ediyorum. Mısıroğlu'yla Gülen arasında açılmış beş dava bulunuyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı olduğu dönemde dinlenen Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de yüksek güvenlikli kriptolu telefonların içine casus yazılım yerleştirerek aralarında Başbakan Erdoğan ve bakanların da olduğu birçok ismi dinleyen paralel örgüt hakkında suç duyurusunda bulundu.
Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden sanatçı Murat Göğebakan son yolculuğuna uğurlandı. Sanatçı için düzenlenen törene Başbakan Erdoğan da katıldı. Kansere